Sıkıntı yok. Sendeki makro değil mi? Şey değil.
24-70.
Evet.
Ben Atanur Sevim. Samsun'dan geliyorum. Geçen yıl bir etkinliğe gelmiştim buraya fotoğraf için. Daha önce de yine bazı arkadaşlardan Ters Lale'nin fotoğraflarını görmüş, merak etmiştim. Adıyaman'da bulunan arkadaşlar sağ olsunlar geçen yıl çağırdılar, geldim ama burada bir yürüyüşe katıldık etkinliğe. Fazla çekememiştim, aklımda kalmıştı. Bu güzelliği tekrar görmek için bu sene yine geldim. Hep beraber arkadaşlarla Kurdek Yaylası'na çıktık. Yaklaşık 1800'lü rakımlardayız. Taşlık kayalık bir alanda gezdik, dolaştık. Bayağı da güzel çekimler yaptık. Şu anda da zaten hemen yanımda görüyorsunuz. Adıyaman'ın simgesi haline gelmiş olan Ters Lale'yi. Tavsiyem gelin görün bu güzelliği. Adıyaman sadece burası değil, Adıyaman için de şunu söyleyebilirim. Çok güzel görülecek, gezilecek yerler var. Biz biraz batıdan ya da yukarıdan, kuzeyden baktığımız zaman bu bölgeler bize biraz böyle farklı, zor coğrafi şartlar diye geliyordu ama gelip insanını, doğasını tanıdığınız zaman hiç de göründüğü gibi olmadığını, çok güzel bir doğa, çok güzel insanlar olduğunu göreceksiniz. Ki doğasıyla insanı zaten tam bir bütünlük içinde yaşıyor. O çok güzel.